Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mangal tadında tavada ızgara tavuk pirzola yapacağız. Tavuk pirzolaları bir karıştırma kasesine alıyorum. Derince bir kaseye. Ben altı tane kullandım. Siz miktarı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tarif oldukça pratik ve lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tavukların içerisine bir çay kaşığı toz kırmızı tatlı biber, yarım çay kaşığı köri, köri buna çok yakışıyor. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik ve üç diş iri iri doğranmış sarımsak ilave edip hepsini harmanlıyorum. Eğer vaktiniz varsa tavukları bu şekilde bir saat bekletebilirsiniz. Ama benim vaktim yok, ben hemen yapacağım. Zaten pişerken kendi sosunda, kendi yağında piştiği için içerisine çekiyor, merak etmeyin. Bu arada kanalımı buraya kadar izlediyseniz, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Şimdi kızgın, yapışmaz bir tavaya hepsini alıyoruz. Yağ koymuyoruz. Ee, bu, bu tarifin özelliği yağsız, tavukların kendi yağında yavaş yavaş pişmeleri. Sarımsakları da içerisine koydum. Şimdi kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte, önce harlı ateşte, beş dakika sonra kısık ateşte yavaş yavaş çevire çevire pişirmeye başlıyorum. Ara ara kontrol edin ki yanmasınlar. Bakın sosu yavaş yavaş içerisine çekmeye başlamış. Evet, benim tavuklarım nar gibi kızardılar. Ters yüz ediyorum. Zaten pişirirken sık sık ters yüz edin ki sos her taraflarına bulaşsın, içine çeksin. Tavuklar pişti. Bu tarifi deneyen, denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.